Bugün de atlattık desene. Su parası var. Ne kadar? En çok nüfus sende 290. Beni görmemiş ol. Memur bey evde yok. Lan karı, şunları odanın ortasına erkenden asmasan olmaz değil mi? Birbirimizi göremiyoruz ya! Ben ne yapayım, ben şimdi yıkadım, kolum kaptı. Al şunları! Lan, ne çabuk içmiş bitirmiş, sarpoş! Zıkkım içsin! Sana ne lan karı, sana ne? Bırak içsin! O içtikçe biz para kazanıyoruz, şekerim! şişeleri sarhoşa götür oğlum. Ya bu vakte çalışıyorum. Sıçarım dersine. Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezeven. Hadi bakayım. Dur. Vodkaları işaretleyelim de karıştırıp hepsini içmesin sarhoş. Al bakayım. Babam çarpı koydu ders. Hadi bakayım. Kız nerede? Müdürlere çıktı, televizyona. Bu saatte el alemin evine gidilir mi? Ben olsam kovarı. <gülüyor> <gülüyor> Ana, <gülüyor> Nuri bey geldi. <laughs> Herif araba tüccarı ama... ...hala kullanmasını öğrenemedi. Kaldırıma çıktı gene. Evet, gel al şu paketleri. Anladık lan, anladık. Amma soludun ulan! Sabahtan akşama kadar dört yüz kere inip çıkıyoruz Nuri Bey! Aç kapıyı! Açsana lan! Aç dedik şu kapıyı be! Hasta oluyorum şu karıya! Ben de hasta oluyorum! Açsana lan! Uyuyor muydun yoksa? Mutfaktaydım, duymadım! İnsan kocasına önce bir hoş geldin der be, al bakayım şunları, hadi al! Teşekkür ederim, sağ ol Nuri bey, Allah razı olsun! Hadi, hadi! Bir haftadır neredeydin? İşim vardı diyorum lan! Harp başlıyor, Makbule teyze, içeri gir, içeri Orospularla gezip gezip geliyorsun! Doğru söylüyor kız, metresi varmış adamın. Ay! Herif evi başımıza yıkacak! <laughs> Öldürüyor kızı ayol! Gir içeri be teyze, karışma! <laughs> <laughs> Zafer ne olur sakin Baba, ol! Dur. Aman karışmayın Zafer bey! Yönetici ağzını açıp bir laf söylemiyor ki efendim! Ne hakkı var bunca ailenin huzurunu evet. kaçırmaya? Terbiye isterim! Çok haklısınız Zafer bey! Bir temiz dövmeli ahlaksız herifi! Sen karışma Mithat! Elimden bir kaza çıkacak vallahi! <laughs> Yönetici uyuyor mu? Adam sana ağzına geleni söylüyor! Dışarı çıkıp da iki laf etsene pısırık! İstediğini söylesin! Hadi aslan babacım, döv şunları! Git kızım başımdan! Ay Ay sen. Ay. ay, ay, Allah, ay. Şu yöneticinin kapısını, adamın aldırdığı yok! Polis mi çağıracak, ne yapacaksa yapsın! Hadi durma, çal diyorum sana! Doğru söylüyor adam! Cinayet çıkacak valla! Çal şunun kapısını, Gürültüyü duymuyor musun? Korkak herif canım! Hadi, ne duruyorsun, çal! Ah! Ah! Ay var oldu! Çık! Çık da erkekliğini göster! Düş önüme Seyit efendi! Düşeyim efendim! Lan çağır Söz geçiremiyorsanız istifa edin efendim! Mahvettiniz bu apartmanı! O yalnızdaki Çarıklı'yı da... ...Siz şımarttınız bu kadar! <gülüyor> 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 Çal kapıyı Seyit <iyisiydi> efendi! <laughs> Hakkını helal et Fehmi bey! <laughs> Sen gir içeri kız! Evet! Evet diyor! Ee, i̇yi akşamlar Nuri bey! Bir ee, Şey efendim... ...Sizden şikayetçiler var! Ne? Ne şikayeti? Kim şikayet ediyormuş? Evet. Apartman sakinleri! Apartman sakinleri mi? Hani, neredeler? Aa. Ee, şimdi buradaydılar! Hepsi kaçmış! Bizim kabahatımız yok vallahi Nuri Bey. Deminden beri kafamızın etini yediler. Sizi ne yolluyorlar ulan? Gelip bana söylesinler sıkıyorsa. Biz de aynen öyle dedik Nuri Bey. Sıkıyorsa. <laughs> Çıksanız alan ortalığa neredesiniz? Benim kafamı bozmayın, doğrarım şerefsizim hepinizi. Terbiyemizi muhafaza ediyoruz şurada, açtırmayın ağzıma. Aç Nuri Bey, aç. Rahatla, aç. Niye rahatsız ediyorsunuz lan beni istirahat saatimde? E, kavga ediyormuşsunuz da! Aa, kime ne ayol kocam değil mi? Döver de, sever de! El aleme ne? Tabi sana ne, hocası değil mi? Döver de, sever de! Ama ne, İyi dedin kızım! O kadar söyledim bunlara karışmayın diye dinlemediler, karı kocanın arasına girilir miymiş? Ulan senden korkulur vallahi makbule! Dava edeyim mi şimdi sizi, ne karışıyorsunuz lan benim özel hayatıma ha? Gel anam, sen gel buraya! karıyla koca anlaşınca onlara... Bize bok yemek düşer Fehmi'ciğim. Ha, hadi basın hadi, başımı belaya sokmayın akşam akşam, hadi be hadi! <laughs> ah, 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 kafam be! Ne yapıyorsun Fehmi bey? Ah, bu apartmandakiler beni delirtecek! <laughs> Artık bir dakika durmam, İstifa ediyorum! Yapamazsın kendine gel ya! Yapma Fehmi bey! Allah belalarını versin! Ebe de selamın kabilen! Durmam bir dakika durmam! Başınızda paralansın, apartmanınızda, yöneticiliğinizde! Herkesin bir şerefi var be! Bir şerefi var be! Şerefi var be! Sonunda herif çıldırdı işte! Seyit! Bana bir vodka bul! Sen bulursan ben içeceğim. Ne çabuk bitirdim be! Yapma Fehmi! Yok bırak! Yetti artık, yetti be! Kendine gel Fehmi bey! Dert babası mıyım ben bu apartmanda? Çıldırtacaklar beni! Yapma Fehmi bey, kurban olayım, istifa etme! Albay gelecek Kim sana! Kim gelirse gelsin! Hah! <laughs> i̇stifa etme, bokunu yiyin Fehmi bey! Alsın defterleri, başına çalsın! Ben heves değilim onun gibi, apartman yönetmeye! Topunuzun Allah cezasını versin! <laughs> Yaktın beni Fehmi bey! Kim attı bunları? Fehmi bey! Topla çabuk! O kadar rica ettim atma diye... ...Dinlemedim! Attı, bir de şey dedi... Ne dedi? Affedersiniz... ...Alsın, başına çalsın dedi! Ver bakayım şunları! Merak etmesin! Biz bu apartmanı sahipsiz bırakmayız! Eksik olmayın bayım! Bana da göstereceğim eşek herif! Mum gibi yaparım seni! Elleriniz dert görmesin! Ayağınız denk al! Baş üstüne! Sen de ayağını denk al! Sit! Sit! Ne? Bir gürültü mü oldu? Kıyamet koptu Übeyt bey! Duymadın mı? Nuri bey karısını dövdü, Fehmi bey çıldırdı! Ha iyi iyi iyi! Eve kiracı geldi mi bugün? Anlamadım! Dört binden aşağı verme sakın! Gene anlamadı! Merak etme! Hadi iyi akşamlar! Bunu da anlamadı!